Yeni Asır'ın Ege Yatırım İhracat Gastronomi İnovasyon Teknoloji Ödülleri sahiplerini buldu. Gece, iş, sanat ve siyaset dünyasından birçok ismi bir araya getirdi. Türkiye'nin mobilya üssü ÜLKEA, Ege'ye değer katan marka ödülüne layık görüldü.
dokuz metrekarelik bir dükkanda başlayan iş hayatında bugün on bin metrekarelik dev bir alana sahip ÜLKEA markasını ülkemize kazandırdı.
Ülkü Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Ülkü, ödülünü AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın elinden aldı. Ülkü, bin dokuz yüz altmış beş yılında dokuz metrekareden başlayan Ülkü Yerli Malı serüvenimiz bugün onlarca mağaza, on binlerce metrekarelik alışveriş merkezleri olarak devam ediyor. Üç kıtada markalaşıp ülkemize her anlamda katma değer sağlayacak projelerle yolumuza devam ediyoruz dedi.
Çalışmalara ekibimizle devam ediyoruz.